Dostlar bu videoyu yeniden yayınlıyorum. Bak üç çıkan kupon bir gece yayınladım size diyorum. Gece. E, bazı dostlar soruyorlar da ikisi de aynı saatte mi yattı diye. Hayır öyle değil. Ben Maho Baba olarak asla yalan söylemem. Evet dostlar. Birinin tarihi bu. Görüyorsunuz. Şöyle yaklaşayım. Üçüncü ayın yirmi yedisi bak. Üçüncü ayın yirmi yedisi. Diğerinin tarihine geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle tutayım. Üçüncü ayın yirmi sekizi. Gördünüz mü dostlar? Şöyle tutayım. Evet. Gece olduğu için. Evet. Şöyle tutayım. Bu yirmi sekiz. yirmi sekiz bu. yirmi yedi bu. yirmi yedisi gece yayınladım ben bunu kuponu size daha önce. Gece yayınladım yirmi yedisinde. Üçüncü ayın yirmi yedisi. üç çıkan kupon. dört çıkan ise üçüncü ayın yirmi sekizinde yayınladım dostlar. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü kuponu? Şöyle tutayım. Gördünüz mü dostlar? <clears throat> Yani bizim her zaman söylüyorum ben tahminci Maho olaraktan bizde asla alavere dalavere olmaz. Neyse o. üçüncü ay yirmi sekizi son dakikada oynadım bunu. Diğerini de dün gece yayınladım size. üçüncü ayın yirmi yedisinde dostlar. Sonuçta bir zararımız falan yok. üçü bu yakaladık burada. on T L verdik. Aldığımız para on iki seksen. Diğerini son dakika oynadım diyorum. yirmi sekizinde yatırdım dostlar. Evet. Bu da burada belgesi. Görüyorsunuz.